Her kumaştan mantı olmaz. Evin İnşaat varken yalıtımsız kalınmaz.
Türkiye'nin en iyi ısı yalıtım sistemi Mavi Kale'nin Balıkesir'deki 18 yıllık bayisi Evin İnşaat, ısı yalıtımı, su yalıtımı ve ses yalıtımıyla mekanlarınıza konfor sağlıyor. Ayrıca iç dış cephe boyalarıyla da konforu görünüşle kusursuz kılıyor.
Köster Yapı Kimyasalları ve uygulamalarını size tek adreste sunan inşaat mühendisi Zeki Büyüker Doğmuş, Evin İnşaat Limited Şirketi, Akıncılar Mahallesi, Eski Kepsut Caddesi numara 38 ve Ağır Sanayi Eski Kepsut Caddesi numara 155'te.
Konuyla ilgili olarak Elektrik Mühendisleri Odası'nda düzenlenen basın toplantısında Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Nazmi Kaçar, panelle ilgili ve katılacaklar konusunda bilgi verdi.
Bugün buraya bir duyuru yapmak için sizleri davet ettik. 6 Nisan Cumartesi günü saat 2'de Karesi AVM'de belediye toplantı salonunda bir panel düzenliyoruz. Panelimizin konusu odalarımızın dünü, bugünü, yarını. Panelimize davetli olarak Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Başkanı Sayın Mehmet Soğancı, Türk Tabipler Odası Merkez Konseyi Başkanı Sayın Profesör Doktor Özdemir Ahmet Özdemir Aktan ve diğer bir panelistimiz ise Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Avukat Celal Ülgen katılacaktır. Bu panelde panelimizin konusu odalarımızın dünü, bugünü, yarını değişen yasalar, yönetmelikler olmakla birlikte panelimizin ikinci bölümünde soru cevaplı bir bölüm yapacağız. Bu konu Türkiye'de uzun zamandır özellikle demokratik kitle örgütleri ve odalar konusunda sorun teşkil ediyor arkadaşlar. Çünkü çok süratli değişen yasalar ve yönetmeliklerimiz var. Bu yasa ve yönetmeliklerimiz maalesef şu andaki iktidar tarafından ben yaptım oldu mantığıyla yapılıyor. Bu değişiklikler sonucunda doğrudan halkımız ve tüketicilerin de mağduriyeti oluşuyor. Ekilmiş'te 6 Nisan gecesi Ekilmiş Restoran'da bir TMMOB dayanışma gecesi düzenliyoruz. Bu dayanışma gecesine meslektaşlarımız davetli, Balıkesir'deki demokratik kitle örgütlerimiz davetli. TMMOB dostuyum diyen herkese davetlidir.